Ve Süper Lig'de Beşiktaş kendi sahasında Bodrum Futbol Kulübü'nü 2-1 mağlup etti siyah beyazlar ve ligde son 10 maçta ikinci kez kazanmış oldu. 4 hafta sonra kazanmış oldu bir yandan da siyah beyazlar ve ligin aslında resmen ilk yarısını 18 maç ve 30 puanla 5. sırada bitirmiş oldular. Diğer tarafta Bodrum Futbol Kulübü 17. sırada bitirdi. Ligin ilk yarısını onlar da yine aynı şekilde 18 maçla ve 15 puanla küme düşme hattının direkt ortasında, merkezinde yer alıyor Bodrum bu mağlubiyetle de beraber. Hemen direkt takımın ilk 11'ine ardından oyuna geçelim. Bodrum'da Volkan Hoca'dan net bir 4-2-3-1. Dörtlü savunmanın önünde Muhammed'le beraber Taylan, önlerinde Freddy, solda Ege, sağda Gökdeniz ve en önde Seferi 11'i tamamladılar. Diğer tarafta Beşiktaş'ta Serdar Topraktepe'den gelen net bir 4-2-3-1. Dörtlü savunmanın önünde GEDSON Fernandes ve NDOUR'la beraber Muçi. Solda Joao Mario, sağda Rafa Silva ki genel olarak maçta yer değişerek oynadı bu ikili. Yani Mario sağ tarafa daha yakın, Rafa Silva sola ve içe, soldan içe doğru merkeze gelerek serbest rolde daha yakın oynadı. En önde IMMOBİLE 11'i tamamladılar. Şimdi abi Bodrum Futbol Kulübü'nün kadrosuna, ligdeki durumuna ve Volkan Demirel'in, yani Volkan Hoca'nın Süper Lig'de başına geçtiği takımlara az çok nasıl bir oyun oynattığına falan bakarsak maç önünde işte Bodrumspor'un kapattığı, merkezi kapatıp rakibi kenarlara yönlendirdiği, merkezi daraltarak oynayıp rakibi devamlı kenar koridorlara doğru itip kenar koridorlar üzerinden kaleden uzaklaştırarak hücuma gelmelerini sağlama çabası içinde olduğunu, kapandığını merkezde, merkez oyunu sıkıştırdığını bu alan içinde ve geçişle beraber fırsatlar bulmaya çalıştığını, çabaladığını düşünebiliriz. Çünkü Bodrum Futbol Kulübü'nün malzeme, eldeki malzeme, ligde bulunduğu durum falan da ortada zaten. Volkan Demirel'in de tekrar söylüyorum Süper Lig'de yönettiği takımlarda bıraktığı oyun izlenimi bize bunu gösteriyordu maç önünde. Beşiktaş'ta iç sahada kendi sahasında böyle bir rakibin üzerine işte Muçi, Joao Mario, Rafa Silva, buradan Masuaku ve Onur'un da devamlı iç sahanın verdiği özgüvenle biraz daha bindirme, biraz daha rahat oynayarak gelmeleri, işte GEDSON destekli, NDOUR merkezli falan bir oyunla Beşiktaş'ın da daha baskın, en azından maçı kazanıp kazanmamaktan bağımsız Beşiktaş'ın daha dominant bir oyun oynamasını beklerdik abi. Ama abi ben bunu Adana Demirspor maçında da söyledim. Ben Rize deplasmanında da söyledim. Yani Rize'yi çok iyi analiz ettik deyip darmadağın olmuştu Beşiktaş. Artık Serdar Topraktepe ve Halim Okta'nın da Beşiktaş'ta çalışmaması, hatta gerekirse hani öyle bir prosedür varsa istifa etmeleri lazım abi. Bugünkü oyunda bunu gösteriyor arkadaşlar. Maç Dolmabahçe'de. Çok rahat bir maç. Yani bir hedef yok, şampiyonluk hedefi yok. Oyuncuların kafası rahat, muhtemelen maaşlarının belli bir kısmı falan da ödenmiştir. Rakibin profili belli, senin oynaman gereken ve bireysel oyuncu profilinde belli. Dağınık bile olsa, Beşiktaş'ın hücum düzensizliği bile olsa daha dominant, daha iyi bireysel performanslar, daha fazla rakip yarı sahada kalan, topu rakip yarı sahada kazanıp yeniden hücum eden, hücumda lakayt olabilir, düzensiz olabilir. Çünkü başında hocası yok. Ama daha dominant bir Beşiktaş bekliyorsun abi. O kadar da değil diyorsun yani. 17 şuta 8 şut Bodrumspor.
12 kornere 4 korner Bodrumspor ve rakip yarı sahada daha fazla kalan, hemen hemen aynı oranda XG üreten ki maçın adamı Mert diyebiliriz abi. Yani yaptığı kurtarış 4 ve bütün yaptığı kurtarışlar Mert'in direkt net gollük pozisyonlar. Onun dışında Freddy'nin savunmaya çarpan frikik NDOUR'un suratına çarptı. Üst direkten kornere gitti. Son dakika Puşkaş'ın kafası direği yaladı gitti ki Mert bile hareket edemedi abi, kaldı. Yani Bodrum Futbol Kulübü'ne karşı bile herhangi bir oyun üstünlüğü, rakip yarı sahada daha dominant gözükme gibi opsiyonları sağlayamayan bir hocanın ister yardımcı hoca, yok geçiş hocası, geçiş dönemi, altyapı altyapı gönderirim abi. Gider. İstifa etmelidir yani. Bu kesinlikle ilk olarak Adana Demirspor mağlubiyetinden sonra alınması gereken bir aksiyondu. Ama Beşiktaş ya bu kadar da kötü oynamaz <laughs> arkadaşlar ya. Bu artık komik bir seviye. Yani Beşiktaş'ın bu sezonki maçları aslında çok da klasiktir bu. Süper Lig'de erken kopan, böyle Kasım ayında falan kopan büyük takımların maçları çok daha gitgelli, çok daha düzensizliğe, yani hem hücumda hem savunmadaki düzensizliğe bağlı olarak özellikle tarafsız izleyenler için çok zevkli geçer abi. Çok da keyifli yani, izlemekten de bayağı keyif alırsın. Bir oraya gider bir oraya gider top çünkü. Yani bir hedef yok. Rekabete zorlayacak bir ekstra konsantrasyon, motivasyon unsuru yok. Oyuncular sahada lakayt davranırlar. Çoğunun devre arası gidip gitmeyeceği belli değil. Beşiktaş'ın daha hocası yok abi. Hani öyle bir belirsizlik var yani. O yüzden bu maçta mesela Bodrumspor bayağı bir gol pozisyonu. Bak aynı şey Trabzon için de geçerli. Bak Trabzon maçlarında da mesela Bodrum, Trabzon maçında da bugün Mert'in 4 tane kurtarışı var ki gene 5-6 tane net pozisyona girdi zaten Bodrum Futbol Kulübü. Trabzon maçı da aynı geçmişti abi hatırlarsanız. Orada da gene 5 tane net pozisyon, Uğurcan'ın kurtarışları ve Bodrum Futbol Kulübü'lü oyuncuların genel bitiricilik, yani bireysel bitiricilik yetmezliği problemi, yeteneksizliği diyelim abi. Bu maçların farklı skorlarla ya da Bodrum galibiyetiyle bitmemesinin sebebi diyebiliriz. Bak Trabzon maçı da böyleydi, Beşiktaş maçı da böyle. Yani Beşiktaş tamam yarıştan kopmuştur, odur budur. Kendi sahasında da Bodrum Futbol Kulübü'nün daha baskın, daha ofansif bir yapıda gözüktüğü bir maçı izletmemeli bize yani. Hani kulübede Rafa Silva da olsa eleştiririm abi. Hiç önemli değil yani. Gerekirse bu takımı bugün sahaya işte Necip yapıp çıkartsın. Sakat oynayamıyor, sezonu kapattı, geçmiş olsun. Gelse Necip çıkartsa takımı sahaya, bu kadar kötü oynarsa Necip'i bile eleştirmek lazım yani. Serdar Topraktepe ve Halim Okta'nın gerçekten istifa etmesi lazım diyorum. Gerçekten kulübün saha içi teknik taktik olarak konuşuyorum. Tasfiye edilmesi lazım abi. Bunlar kabul edilebilir şeyler olmamalı abi büyük takımlar için. Mesela aynı şeyi söyledim. Galatasaray Fenerbahçe maçı o U19 maçı mıydı? Altyapıdaki maç. 8-1 mi bitti? 7-1 mi bitti? Ya bir tane Fenerbahçeli alt yaş kategorisi hocanın kalmaması lazım orada.
Yani bazı şeylerin mevcut durumdan, içinde bulunan durumdan diyelim daha doğru, bağımsız değişmesi lazım abi. Ya bugün Beşiktaş'ın oynadığı oyunu ben kabul etmiyorum. Çok daha iyi oynayan, çok daha yerleşerek oynayan. Hatta ben Volkan Hoca'yı şöyle eleştirebilirim. Şimdi Volkan Hoca kendi standardında klasik kapan çıklı bir yapı beklediği için Beşiktaş'ın işte Rafa Silva'nın içeri geldiği Muçi ile beraber, Joao Mario ile beraber buradan Onur ve Masuaku'yla da bunlar genişletir. GEDSON da geliyor. Ben de merkezi daralta daralta iki kanatta da Ege'nin bir yetenek potansiyeli var. Gökdeniz'de fizikle oynuyor. Hani daha çabacı ön kenar oyuncuları da kullanayım. Bunlar bekleri de getirirler. İşte Freddy de ortada biraz daha Muçi'nin, Gedson'un savunmasında ekstra savunmacı olarak merkezden o da desteğe gelir. Önde de Seferi işte kontra geçiş silahı. Şimdi Zaynutdinov, Uduokhai ikilisine, ya stoper ikilisi bu abi. Sol bek Masuaku, sağ bek Onur. Bir de oynanan futbolda böyle olunca ben Volkan Hoca'dan şunu eleştiriyorum. Bak bunun analizinin daha doğru yapılması lazım. Volkan Hoca'nın da eleştirilebilmesi lazım abi. Eldeki kadrodan bağımsız. Abicim Dimitrov, PUŞÇAŞ, Brazao. Senin elinde bireysel yetenekle, bireysel teknik kaliteyle rakip yarı sahada üretebilecek oyuncular bunlar. Şimdi sen maça bu kadar temkin fikriyle başlayıp ne yap? Gene kaybettin abi. Hem de daha üstün oynayıp kaybettin ama ikinci yarıda Dimitrov'un topu her ayağına aldığında burada birebir üzerinden bütün Bodrum takımını rakip yarı sahaya taşımasını veya Puşkaş'ın girdiği pozisyonlara hem golü atmasını hem son dakikada kaçırdığı golü ki pozisyona girmek önemli. Brazao'nun yine aynı şekilde topu ayağına veriyorsun getiriyor falan. Abi şimdi Gökdeniz tamamen bak Gökdeniz'den çok iyi bek olur eğer evrilirse. Yani kanat bek falan oralara evrilirse çok iyi bek olur. Ama onun dışında çünkü fiziksel çabadan, fiziksel zorlamadan mesela Barış Alper Yılmaz'a biz fizikle oynuyor diyoruz değil mi? Yetenekten, teknik kaliteden falan bağımsız. Gökdeniz'in Barış Alper'den de daha aşağıda bir teknik kapasitesi, teknik şey var, kalitesi var. Yani acayip bir bireysel yeteneksizlik kokuyor Gökdeniz'in hücum becerileri. Beke falan evrilirse Süper Lig'de kalıcı olur. Belki büyük takım bile yapar rotasyona. Ama bir tarafta Gökdeniz, bir tarafta da Ege potansiyeli biraz daha. Onun fiziksel yetmezliği var. Hani daha bu ligde oynamasından vesaire bağımsız. Maçın adamı da Freddy'ydi muhtemelen zaten. 88 kere topla buluşmuş. Bu arada Freddy'ye bayıldım. Ama zaten Süper Lig oyuncusu abi Freddy. Yani 3 kilit pas, 88 topla buluşma, bir tane asisti var. Bir tane attığı frikik direkten döndü. Yani çarptı Andrew'un suratına ki çarpmasa da kaleye doğru gidiyor gibiydi hakikaten. İşte 8'de 6 ikili mücadele kazanmış ki fizik olarak da çok öyle size'lı falan bir oyuncu değildir. Gayet iyi top oynadı abi bugün Freddy. Maçın genelinde ama Freddy'nin oyun içi organizatör liderliğinde ya topla buluşma istatistikliği bunu destekliyor mesela. Bodrum Futbol Kulübü'ne kendi sahanda oyun vermek, Taylan Antalya'nın devamlı böyle sağ iç gibi buradan, işte Muhammed'in buradan devamlı sol iç gibi gelerek şuralarda bu alanlarda falan, yani şu üçgenleri Aslında rakibi tamamen karşılama planıyla çıkan Bodrum'a şu üçgenleri falan kurdurdu abi Beşiktaş ilk yarıda. Yani Gökdeniz de burada olsun, işte Çelutska da buradan gelsin falan. Yani bu üçgenleri rakip yarı sahada Freddy önderliğinde kurdurdu Beşiktaş. Ben bunu kabul edemem abi. Ya Beşiktaş'ın ligdeki konumundan falan bağımsız söylüyorum bunu yani. Gerçekten Serdar Topraktepe ve Halim Okta'nın da bir daha en azından A takım seviyesinde hadi biraz yumuşatalım. Asla ve asla geçici olarak dahi görev almaması lazım. Ama Serdal Adalı ve ekibini de çok ciddi artık yavaştan eleştirilmesi lazım. Bak pazartesi benim, yani ben doğru hatırlamıyor olabilirim. Pazartesi günü transfer başlıyor. Bu takımın hocası nerede abi? Ya siz bir tek Sergen Yalçın gelir zaten diye mi plan yaptınız abi? B planı nerede? C planı nerede? Borussia Dortmund'un da eski scoutluğunu yapan, işte şu anda da resmi görevi olan falan işte Mislintat göreve Şubat ayında başlayacakmış resmen. Tamam, o olabilir abi. Ama zaten siz bu adamla görüşüp anlaştığınızda ya biz Sergen Yalçın'ı düşünüyoruz, tamam mı? Böyle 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 ama sevgili Mislintat, farz edelim ki Sergen Yalçın gelmiyor. Ne yapalım? Kimi getirelim? Bir fikir verir misin? Bu boşta da Alman hocalar var işte. Bo Svensson bu boşta. Markus Gisdol boşta geçen sene bu ligde ciddi manada eldeki malzemeden bir şeyler, bir yapı oluşturmuş, bir kurgu, oyun kurgusu oluşturmuş ve hem doğru oyunla Samsun'u ligde tutmuş hem de bu sene Thomas Reis'e o altyapıyı, o takım kurulumuyla şeyi hazırlamış falan bir hoca var boşta bak, Alman. Benim önerim, benim kendi fikrim, bu tamamen şahsi fikrim. Eğer gerçekten işte o Borussia Dortmund'da da eski çalışmış scout şefi Mislintat geliyorsa Bo Svensson eski Mainz hocasıdır. Çok iyi bir hocadır abi. Ha, gelirse konuşuruz. Şu an hocanın teknik taktik oyun planını muhtemel üzerinde, ben muhtemel üzerinden konuşmayı sevmiyorum abi. O yüzden hoca gelsin, netleşsin, resmileşsin, imzayı atsın. Kim gelirse gelsin Beşiktaş'ın muhtemel saha içi yapılanmasını sadece 5 ay için değil. Sakın bir kere 5 ayı Serdar Topraktepe'yle bitiririz yaya falan girmeyin. Bak bu takım rezil olur. Ben tekrar söylüyorum. Tarafsız maçı izleyenler için, yani Bodrumlu da değilsin, Beşiktaşlı da değilsin. Maç çok zevkli abi. Maç acayip zevkli yani. Bak iki takımlı da değilsin. Ama maç çok zevkli. Neden? Çünkü düzen yok. Yani Bodrum Futbol Kulübü'nün bireysel kalitesizliğe bağlı bazı yaptığı top kayıpları bir alan açıyor hücumda, savunmada. Beşiktaş'ın da hocasızlığa bağlı bir hücum ve savunma düzensizliği var. O da ortadaki alanı açıyor. Bir oraya gidiyor, bir buraya geliyor top. Ya Freddy'nin maçın yıldızı olduğu bir maç izledik. Bak bir daha söylüyorum bunu yani. Mislintat artı Bo Svensson. Bu da benim formülüm. Herkes kendi fikrini söylüyor. Ama abi o bu şu. Sergen Yalçın sonrasında acil bir B planı olmaması kesinlikle Serdal Adalı ve ekibine, başkana ve ekibine eksi yazar abi.
Kesinlikle eksi yazar. Çünkü zaten sen 6 ay sonra bir daha seçime gideceksin. Ya senin 5 ayın var Sayın Başkan. 5 ayda her şeyi oturtmaya, başta teknik direktör seçimi, futbol takımının önce maaşları, sonra ödenmesi gereken Mayıs ayına kadar ödenmesi gereken paralar, oraya bir finansal fon, kaynak bulumu, kaynağı bulmak, bir finansal kaynak bulmak. Ondan sonra teknik direktör, sportif direktör veya işte scout şefi, neyse eski scout şefi Mislintat buraya direkt bence futbol aklı olarak gelecek. Hani öyle bir işte bir sportif direktör veya bir scout şefi, bir futbol direktörü altına bir hoca, yapıyı kur. Taraftarı da arkadaşlar Mislintat'ı getirdik. Sallıyorum. Bo Svensson'u getirdik veya Roger Schmidt'i getirdik ki Roger Schmidt ciddi para istiyormuş. Hani 5-5,5 milyon eurodan fazla yıllık maliyeti var kendi ve ekibiyle beraber. Beşiktaş'ın böyle bir parası varsa versin. Ha, şu da bir fikirdir. Ben Immobile'den de çıkacağım. Rafa'dan da çıkacağım. Gerekirse bunların yıllık maaşlarını Roger Schmidt'e veririm. Roger Schmidt bana 1,5 sene kayıtsız şartsız yapılanır. Böyle bir Ocak transfer dönemi, bir yaz transfer dönemi. Çok iyi bir kadro mühendisliği yapacağız Mislintat'la beraber. Ve bu kadroyu Roger Schmidt'e teslim edeceğiz. O da bizi 1,5 senenin sonunda, yani 2024-25 değil, 25-26 değil, 26-27 sezonunda bizi yarışmacı hale getirecek. Fikri doğru fikirdir. Ama en önemlisi bunu taraftara anlatmaktır abi. Arkadaşlar biz 1,5 sene boyunca yapılanacağız. Yeni gelecek teknik direktörün oynatacağı oyun doğrultusunda yapacağımız kadro mühendisliğiyle beraber önce hocamız, önce devre arasında bir ufak transfer operasyonu, sonra yazın esas büyük transfer operasyonu ve hocamızın oyun yapılanmasını takip edeceğiz. Sizlere kesinlikle şampiyonluk, kupa hiçbir şey vaat etmiyoruz. Tek talebimiz Beşiktaş taraftarının desteğidir. Bu günümüz futbolunda mevcut borçlarla, mevcut finansal yapılarla yapılması gereken doğru, rasyonel harekettir. Destek bekliyoruz. Bitti. Bu kadar abi. Sen taraftara hayal satamazsın. Yıldız indireceğim, yarışacağım, seneye Hüseyin Yücel diyordu ki, galiba Hüseyin Yücel diyordu. Direkt şampiyonluğa yarışacak takım. Ya kuramazsın abicim. Olamaz öyle bir şey. Olamaz. Sezon sonunda Osimhen'i almasa, Osimhen için ayırdığı 60-70 milyon euroyu harcayacak Galatasaray'da bir yere yani. Bak Saray'a 40 milyon euro falan teklif gelebilir. Bunları aldı. Bankalar Birliği'nden çıktı diyelim. Bu paraların tamamı %100'ü kalıyor Bankalar Birliği'nden. Hadi %50'si kalıyordu. Çıktı Bankalar Birliği'nden Galatasaray, Fenerbahçe. Dedim Galatasaray çıktı sadece. Saray'ı marayı sattı mesela. Bir iki oyuncu sattı. Osimhen için de o kadar sponsorluklar şunlar bunlar. Ve diyelim ki Osimhen'i alamadı Galatasaray. Abi 100 milyon euro ile piyasaya girecek Galatasaray transferde. Yarışamazsın. 3 yılda üst üste şampiyon olmuş. Hocası belli. Hocasının da oluşturduğu bir oyun omurgası var.
Yarışamazsın. Yapılan 1,5 yıl buna ikna et. Roger Schmidt pahalıysa benim adayım Bo Svensson. Mehmet Özdilek, İbrahim Üzülmez. İbrahim Üzülmez gelse biz video çeksek. Yani İbrahim Üzülmez neyi oynatır bilmiyorum ki abi ben. O kadar da değil yani. Bir de hakikaten işte bir scout şefi ki o isim Mislintat'sa, Mislintat geliyorsa da Alman havuzundan bir hocayı bulup getirebilirsin. Bak ya inanılmaz bak Fuat Çapa, Samsun'un futbol aklı benim bildiğim. Ayakta alkışlama, plaket falan vermek lazım. Ya bizim federasyonun böyle şeylere pek ilgisi yok tabii de. Geçen sene Markus Gisdol, bak Alman havuzundan hoca, sen de Alman scout şefi getiriyorsun abi. Alman havuzundan Markus Gisdol ligde tutuyor. Küme düşmesi beklenen takımı, transfer yasağı oluyor sonra. Doğru oyunla eldeki malzemeden doğru oyunu çıkartıp eldeki oyunculardan performans alarak ligde tutuyor. Bir oyun oluşturarak. Bu sezon o yapının üstüne önce yanlış hatırlamıyorsam Thomas Frank'i düşünüyorlar. Frank şeye gidiyor. Frank hocayı düşünüyorlar. Genk'in hocası. Onu düşünüyorlar. Thomas Reis'ten de önce. Thomas Frank'ti galiba adı. Yani yanlış hatırlıyor olabilirim. Genk şu anda Belçika Ligi'nde lider. Bak Thomas Reis'ten önce düşündükleri hoca Frank. Şu an lider Genk şeyde, Belçika Ligi'nde. O olmuyor. Thomas Reis'i getiriyorlar. Transfer yasağı olan takım 33-36 puan. 14 artı averajla 3. sırada şu anda abi. Arkadaşlar futbol aklı budur ve bunu Fuat Çapa ile yapıyor Samsun Spor. Sen de bunu yapabilirsin. Sen de Mislintat'ı getiriyorsun diyelim ki. Baba getir, sen de Bo Svensson'u getir işte. Ama artık birini getir abi. Ben artık Beşiktaş'ın başında, bu arada maçla ilgili de Gedson Fernandes maçın başında sakatlandı. Oyuna El Musrati girdi. NDOUR'la beraber merkezi ikilediler ki bu hani berbat bir senaryo. İki tane çakılı ağaç var gibi merkezde sanki. Yani o kadar statikleşti Beşiktaş merkezi ki Freddy'nin oyun etkinliği daha da arttı zaten El Musrati girdikten sonra. Çünkü Gedson gibi rakibin üstüne saldıracak bir pres unsuru da yok. Önce NDOUR'un attığı gol. Onur'un orta, Rafa Silva'nın asistiyle beraber. Bu da Beşiktaş'ın. Bir, Joao Mario bahsedildiği kadar vasat bir oyuncu asla değil. Kesinlikle yeni gelen teknik direktöre fikrinin sorulması lazım. İki, Rafa Silva veya Immobile'den yönetim kararıyla maliyet konusunda çıkılma şeyi varsa o yönetim kararı derim. Ama Joao Mario'dan hemen çıkmam. Faydalı oyuncu abi çünkü. Çok sakatlanan bir oyuncu da değildir benim bildiğim Joao Mario. İstikrarlı bir oyuncudur yani. Muçi de öyle. Kesinlikle aset ve hani 15 yani 15 falan veren yoksa sakın çıkmayın Muçi'den. Sakın. Ön alan hareketliliği, bir alan boşaltmayla beraber Rafa Silva'nın burada derine inip bu taraftan kestiği topa geldi. NDOUR güzel bir kafa vurdu ki GEDSON çıktıktan sonra NDOUR biraz daha ön tarafa ekstra koşucu olarak geldi. Zaten Immobile'nin şu haliyle yanına 3 santrafor daha falan soksanız hani anca etkili olur veya skora gidebilir. Ondan sonra Onur Bulut artık şuradan getirdiği IMMOBİLE topla ağlara girdi zaten, takıldı. Onun da ligdeki 10. golüymüş. Yani Süper Lig'de her zaman fiziksel olarak çok acayip sakatlık problemi olmayan golcüler ciddi manada 20 gol bandına gelebiliyorlar artık ki Immobile'nin de bu istatistiği yani ben kalmayacağını düşünüyorum. Devre arası maliyetten dolayı çıkılacak belki de ilk oyuncudur.
Ama 20 gol bandına gelmesi işten bile değil. İkinci yarının başında Dimitrov Cenk hamlesi ve o riski aldı mesela işte. Galatasaray maçında bunu yapmıştı abi Volkan Hoca. Daha iyi yapabilirsin abi bunu. Dimitrov'u öne bırakacaksın. Dimitrov senin Nwakaemen. Topu rakip yarı sahada ayağına verdik. Takımca geldik, yerleştik oyuncun senin Dimitrov. Ege arkaya beke doğru geldi. Rashica Muçi hamlesi. Rafa ile beraber Joao Mario sola, Rafa merkeze ya da Joao Mario merkeze, Rafa sola ki Joao Mario'nun da rakip yarı sahadaki pasörüne ihtiyaç var. Gökdeniz Brazao hamlesi çok geç kalınmış bir hamle mesela. Bu eleştirilebilir. 68. Üzeyir Çelutska hamlesi bu tarafta ve PUŞÇAŞ Muhammed hamlesi ki mesela Muhammed'in eğer bir sakatlığı yoksa çıkmasını çok doğru bulmuyorum abi. Freddy'yi daha geri çekti hoca. Taylan'la beraber bir 4-2-4 riski alarak gidiyor. Çünkü Beşiktaş veriyor o izni. Beşiktaş gel diyor zaten yani. Burada yani kesinlikle Beşiktaş'ın bir oyun tehdidi yok. Abi 12'ye 4 korner korkunç bir istatistik bak bir büyük takım için yani. Gerçekten baskının, yenilen baskının dozajı, yani bir takımın hücum gücünün ya da bir tarafın diğer tarafa kurduğu üstünlüğü, hücum üstünlüğünü en iyi anlatan istatistiklerden bir tanesidir bence. Ben çok istatistiklere bakarak maç yorumlamayı sevmem. Ama korner 12'ye 4, 12 korner atmış Bodrum yani. Ha belki hiçbirine vuramadılar ama o tehdidi sana oluşturmuşlar oyun olarak. Salih de oyuna dahil oldu burada Mustafa Hekimoğlu ile beraber. Ve maç 2-1 bitti. Puşkaş'ın attığı gol. Bir de peşine hemen kaçırdığı gol. Gol oldu bak, santra yaptı Beşiktaş. Santra'dan topu kaptırdılar burada. Brazao şurada golü atamadı. Yani döndü burada PUŞÇAŞ geldi. Döndü burada out attı. Bir daha geldi PUŞÇAŞ kafayla out attı. Yani uzatmada 3 defa pozisyona giriyor Beşiktaş. Bütün bunların sonucunda Bodrum Futbol Kulübü'nün işi çok zor. Devre arası için mutlaka Süper Lig standardında artık kiralama yöntemiyle mi yaparlar bilmiyorum. 4 takım düşüyor. Gerçekten düşmesi beklenen 4 takımdan biri. Mevcut kadro ve oyun itibariyle. Yani bir şeyler deniyorlar, atak sonuçlandıramıyorlar. Bu işi çözün yoksa küme düşersiniz abi. Çok basit Bodrum'un çözümü yani. Bir tık kaliteyi yükseltmek zorunda Bodrum artık. Oyun yetmiyor. Diğer tarafta da Beşiktaş'ta da ben artık kenarda Serdar Topraktepe maçtan sonra önce HALİM OKTA açıklamaları, bu rezil oyunları falan görmek istemiyorum. Derhal Mislintat gelir, Şubat'ta başlar, önemli değil. Önerdiği hoca varsa, kafanızda bir hoca varsa gidin. Bir dahaki maça artık hocayla çıksın Beşiktaş. Çünkü bu rezillik. Başka bir şey değil. 5 ay taraftara bu oyun eziyetini yapmayın abi. Diyelim, umarım video hoşunuza gitmiştir. Hoşça kalın.